Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Bugün sizlere Aksaray'dan sesleniyoruz. Sanayi sitesi bölgesindeyiz. Ali Bey yanımızda. TEMİZELLER otolastik kaplama işi yapan bir noktadayız. Uzun yol yolculuğu yapan tırcı abilerimiz, kamyoncu abilerimiz, iş makineleri, traktör sektörü tarımla ilgili e, o bindiğimiz araçlarımızın lastik kaplamalarını en uygun fiyat politikasıyla yapıp sizlere yardımcı olan bir noktası burası. Bakalım bize neler aktaracak Ali Bey. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler Ali Bey. Doğru söyledik herhalde değil mi? Bu saydığımız firmalara da hizmetleriniz var.
Evet. Evet.
Şimdi sizi bir tanıyalım Ali Bey. Kaç yıl oldu sektör?
Ee, ismim Ali Çiftçi. Aslen Aksaraylıyım.
Tamam.
Ee, bin dokuz yüz seksen beşten beri lastik sektöründeyim.
Çıraklık, kalfalık, ustalık.
Çıraklık. Evet.
Doğru mu Ali Bey?
Aynen öyle.
Tamam. Bu lastik kaplama işi son dönemlerde revaçta.
Evet.
Ekonomik olarak herhalde zor zamanlardan da geçtiğimiz bu süreçte insanlara biraz daha uygun mu yapıyorsunuz bu işi?
Evet. Şimdi e, günümüz şartlarında lastik fiyatları yükseldiği için insanlar alternatif ürünlere müracaat ediyorlar.
Yöneliyorlar değil mi mecburen?
E, tabii bizim memleketimizde Aksaray'da da bu kaplama işi yapan yoktu.
Hiç yoktu değil mi?
Hiç yoktu. Civar illerden tedarik ediliyordu bu işler.
Hı hı.
Biz de dedik burada bir boşluk var. Bu boşluğu biz en, en güzel şekilde dolduralım.
Tamam.
Bu işi kendimiz yapalım.
Güzel.
Civar illere gitmemize gerek kalmasın. Bu şekilde başladık bu işe.
Kaç yıl oldu kaplama işi?
Bir buçuk yıldır bu işte yapıyoruz.
Nasıl gidiyor? Memnun musunuz? Hani gelenler, müşteriler nasıl yani sizin?
Müşterilerimizden pek bir şikayetimiz gelmedi bugüne kadar. İşlerimiz de iyi.
İyi gidiyor.
İyi gidiyor şu anda.
Burası biraz aslında aslında gö- yani şöyle diyelim geçiş güzergahı bir yer.
Evet. Evet.
Böyle uzun yoldan gelen abilerimiz bu bölgede müzdarip oldukları bu durumu siz artık tamamlamışsınız.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Hangi araç gruplarına yapıyorsunuz bu çalışmayı?
Hafif ticari araçlardan başlıyoruz. iki yüz on beş yetmiş beş on altı grubundan başlayıp e, şantiyelerde kullanılan on üç R yirmi iki buçuk lastiklere kadar yapabiliyoruz kaplamasını.
Yani iş makineleri, tırlarımız, evet, evet.
İş makineleri, kamyonlar, tırlar, otobüsler, e, hafif ticari araçlar, bunların lastiklerini transit tipi.
Transit dediğimiz değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi buraya bir müşteri geldi.
Evet.
Ali abi bir tır şoförümüz geldi yoldan. Bu konuda sizden yardım istiyor.
Evet.
Bize o yol haritasını bir anlatın. Nasıl ilerliyor bu çalışma?
Şimdi eğer vakti varsa bir gününü ayıracak bize. Sabah gelecek, akşam e, aracını alıp gidecek. Ama eğer öyle bir vakti de yoksa sabah geldiği zaman lastiklerini alıyoruz. Biz yedek lastiklerini takıp onu yolcu, yolcu edebiliyoruz.
Hmm.
Lastiklerini burada kaplamasını yapıyoruz. Ertesi gün geldiğinde turdan dönüşte lastiklerini takıp gönderebiliyoruz.
Tamam. Lastiği şimdi janttan söktünüz ustam.
Evet.
Bana bir anlatın hangi işlemler yapılıyor?
Lastiği janttan söktükten sonra genel bir kontrol yapıyoruz. Lastiğinde bir hasar var mı? Bir yorgunluk, topuklarında yanma var mı? Bunlardan geçtikten sonra lastik Yukarıya tornayı alıyoruz. Orada yeniden bir ustalarımız var.
Tamam.
Onlar yeniden bakıyorlar, kontrol ediyorlar.
Kontrol ediyorlar.
Herhangi bir şey yoksa orada işlemler başlıyor.
Dolgu işlemleri falanlar var.
Tabii tabii önce lastiği torna ediyoruz.
Torna.
Ondan sonra krater, krater bakımlarını yapıyoruz. Tekrar e, kauçuklama yapıyoruz.
Hı hı.
Eksikleri varsa, yara bere varsa onları tamamlıyoruz.
Onları tamamlıyorsunuz.
Daha sonra sırt geçirme işine başlıyoruz. Sırtının üzerine yapıştırdıktan sonra otoklavımızı atıyoruz. Orada beş saat ısınıyor fırında.
Fırında. Kaç derece?
yüz on yedi derece.
yüz on yedi derece.
Evet.
Sonra çıktı.
Ondan sonra çıktıktan sonra bir, bir buçuk saat kadar bir dinlenme oluyor.
Hı hı.
Ondan sonra da montaj ediyor, yapabiliyoruz.
Artık yolculuyoruz buradan.
Evet.
Ne ömür veriyorsunuz siz bu çalışmaya?
Bu çalışmaya e, belirli bir kilometre şeyi vermiyoruz. O kişinin kullan, kullanımına bağlı.
Yani kendi yaptığı kilometre, çalıştığı saha, değil mi?
Kendi yaptığı kilometreye bağlı. Ama yeni lastiğe yakın bir süre kullanabiliyor.
İyice gidiyor yani.
Evet.
Tamam, bu iş ekonomik olarak daha uygun değil mi Ali Bey?
Çok uygun. Üçte bir fiyatına.
Üçte bir fiyatına.
Evet.
Gayet iyi aslında bence. Peki bir model seçebiliyor mu gelen sürücü?
Tabii çeşitli modellerimiz var elimizde. Yalnız e, biz genelde lastiğe uygun sırt seçimi yapıyoruz.
Hı. Siz de tecrübenize dayanarak diyorsunuz değil mi? Bunu yaparsak daha iyi olur herhalde.
Evet. Evet, lastiğe kendisine uygun olan sırtı seçip onu kullanıyoruz.
Gelen bir o sürücünün lastiğinde aradığınız bir özellik var mı? Bir kriter? Ne olursa yapıyorsunuz veya olmazsa yapmıyor musunuz bu işi? Ne gerekiyor yani?
Gelen lastik yolcu yorgun olmayacak lastik, lastiğin sadece dişi eskimiş olacak.
Yorgun olmaması lazım. Hmm.
Lastik taze olacak.
Üzerinde değil mi?
Yani iki kere, üç kere kaplanmış lastik olmayacak.
Olmaz. Tamam.
İlk kez gelecek, kaplanacak, yeni lastik kadar kullanacak onu.
Evet, o artık kendisi kullanacak.
Evet.
Peki.
Ve ekonomik olacak bu.
Şimdi buraya bir yatırım yapmışsınız.
Evet.
Yukarıda çalışıyorsunuz.
Evet.
Gayret var. Burada da satış mı var böyle?
Evet. Yeni lastik satışlarımız da var.
Hangi markalar?
Ee, Lassa ve Pirelli üzerine çalışma yapıyoruz şu anda.
Evet.
Ee, zirai grup, kamyon, ağır vasıtada ve şeyde, traktör elim, elimizde var.
Hı hı. Var yani, seçenekler var. Tamam. Ali Bey, şimdi hangi sanayideyiz? Kamyon, tır sürücülerimiz özellikle e, iş makineleri, traktör kullanıcıları size nasıl ulaşır?
Aksaray Yeni Sanayisi'nde sekiz bin altı yüz birinci sokaktayız. Yani ta, şey ise A üç.
Google'da da var yerimiz.
Evet.
Haritalardan nokta gelebiliyoruz. Doğru mu?
Evet, evet gelebiliyoruz.
Tamam. Sürücülerimiz yolunuz buradan geçerse Aksaray hattından böyle acil bir ihtiyaç olursa lütfen siz Google'dan yazın. TEMİZELLER Otolastik diye direkt çıkıyor. Buraya adrese nokta getiriyor sizi. Ali Bey burada ekibiyle size yardımcı olacaklar diyelim. Şimdi Ali abi burada yıllardır hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Sizi tercih eden sürücülerimize bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
Şimdiye kadar gelen bütün yolcu arkadaşlarımıza, müşterilerimize, hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Bizi bu yola onlar sevk ettiler.
Evet, evet.
Onların sayesinde bir şeyler yapabildik. Eğer Aksar Aksaray'a bir faydamız olduysa ne mutlu bize.
Tabii siz de yani. Tabii. Şimdi Ali Ustam, şimdi bu işler destekli oluyor.
Evet.
Siz de tabii talep gelince güzel bir açığı kapatmışsınız bölgenin.
Evet.
Bir eksikliğiymiş aslında.
Evet, eksikliğiydi.
Tebrik ediyoruz sizleri ekibinizle. İlerleyen zamanda inşallah bu güzel çalışmanızın farklı bir boyutunda görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim.